Evet, Endonezya Bali'deyiz. Bali'nin en meşhur bir tapınağına geldik. Lempuyang Temple diye. Ee, bir tane görsel göstereceğim şimdi. Burayı görünce zaten bilenler nere olduğunu bilir. Şöyle etrafı bir göstereyim. O meşhur resim çekindikleri yer burası. Şurada bir abimiz aynayla o resmi yapıyor. Tüm sihiri bozduk herhalde. Kısa buranın etrafını göstereceğim şimdi size parça parça. Buranın ticareti de böyle, milletin resimlerini çekip parasını alıyor. Şu arkadaş ve bunun gibi başkaları. Evet. Şöyle bir görüntüsü var indiğimiz yerin. Bunun arkası kapalı. Sadece ibadet için, ibadet yapmaya gelenlere açılıyor. Burada resim çekinmek için bekliyorlar. Bizim şansımıza biz çok beklemedik. Yaklaşık kırk beş dakika, bir saat bekledik.
Jumping. Okay. Together. Yeah.
Three hundred and eighteen.
Güzel yer.
Three eighteen.
Bu mimari Bali'de çok fazla. Evlerin önünde bile bu mimarilerden var. Bu şekillerde. Ee, bu kadar para verip de burada çektirmeye değer mi? En büyüğü bu olduğu için değer. Güzel adamlar tezgah kurmuşlar. Biz de çekindik, fazla değil. yetmiş bin e, rupi, Endonezya rupisi. Yukarı doğru gidelim. yetmiş bin Endonezya rupisi alıyorlar bir kişi için. beş altı tane poz veriyor. Ee, o da ne yapıyor? Neyse hesaplarsınız. Ee, <laughs> dört yüz elli beş, yani bir ringgit dört yüz elli beş T L'ye tekabül ediyor. Evet. Yokuşlar bayağı dik. Bir yere kadar aşağıdan arabayla getiriyorlar. Oradan sonrasını yürüyorsun. Yürümeye başladığın yerden itibaren de motorlu kuryeler var. Onlar da on bin rupiye sizi yukarıya kadar getiriyor yürümek istemezseniz.
Dan budaya tradisional Bali dengan mentaati kode etik berikut. Satu. Sebelum memasuki pura atau area suci, semua pengunjung harus diperciki air suci. Dua. Wanita tidak diizinkan memasuki pura atau area suci saat menstruasi. Tiga. Wajib menggunakan sarung dan harus dipakai setiap saat. Empat. Bahu dan punggung harus ditutupi setiap saat. Lima. Jangan pernah memanjat atau duduk di tembok pura. Enam. Pengunjung tidak diperbolehkan menaruh barang bawaan atau duduk di atas patung naga. Tujuh. Hanya pengunjung yang berniat untuk sembahyang diperbolehkan masuk ke area utama pura. Delapan. Penggunaan drone untuk memotret pura tidak diizinkan.